Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, e, Sayın Emniyet Müdürüm, kıymetli protokol, kıymetli başkanlarım, kıymetli velilerimiz, kıymetli öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler. Bugün <clears throat> bu zaman ve bu mekanda <clears throat> Afşin'imizde, Afşin Fen Lisemizin bu okulunda olmaktan gerçekten mutluluk duydum, gurur duydum, onurlandım. Yani Afşin'imizin <clears throat> havası sert, insanı mert, yüreği yufka pamuk gibi olan sizlerle olmaktan Rabbime ne kadar şükretsem azdır diyorum. Gerçekten bugün burada başarının ödüllendirilmesini birlikte yaşıyoruz. Aslında hayat sevgiyle, hayat tanımayla başlar. Ve benim çok değer verdiğim, hayatımda hep iz bırakmış, hayatımı böyle hayatımın düsturu haline gelmiş bir sözü sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğü insanı sevmeyen, görmediği Allah'ı sevemezdi. Öyleyse sevgili gençler, tabii konuşmamın başında dün Afrin'de bir şehidimiz oldu. Ahmet Akdal, gönlü gibi yüzü güzel şehidimiz. Şehidimizi, tüm şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Gazilerimize, gazilerimize gerçekten sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Sevgili gençler, bugün burada sizlerle bir aradayız. Zaman o kadar kıymetli, o kadar değerli ki. Biraz önce sunumda izledim. Afşin Fen Lisemiz harika. Sosyal, kültürel, akademik her anlamda. Yani bir öğrencinin karikatür yarışmasında Kahramanmaraş ilimizde Afşin Fen Lisesi öğrencisinin Sümeyye Ebrar Şahin kızımızın bu ödülü alması gerçekten beni duygulandırdı. Akademik lisede karikatür yarışması. Sayın Kaymakamım, kıymetli misafirlerimiz, hayat o kadar hızlı akıyor ve hayat o kadar hızlı değişiyor ki bu değişime ayak uydurmamız gerekiyor. Bu değişimi birlikte yaşamamız gerekiyor. Hayat insanlarla yaşanıyor. Ve hayat, hayata merhaba demeyle başlıyor aslında. Biraz önce bakanlık müfettişimiz Arif Özcan hocam Anons edilince gerçekten çok duygulandım. Benim öğrencim kendisi. İsmi gibi gerçekten Arif.